Artı 6Q ve eksi 12Q yüklerinin K noktasında oluşturdukları toplam elektriksel potansiyel nedir? Şimdi K noktasındaki potansiyeli bulabilmek için K çarpı 6Q bölü 3D artı K çarpı eksi 12Q bölü 4D. Bu bir skaler büyüklük olduğu için tabii ki de eksiye önem vermek zorundayım. Burada mesela sadeleştirme yaparsam 6'yı 3'e bölersem 2 gelir. Burada 12'yi 4'e bölersem buradan da eksi 3 gelir. Ve K Q bölü D parantezine alırım. 2'den eksi 3 çıkarsa da eksi 1 KQ bölü D yapar. Cevabımız B şıkkıdır. Yalıtkan düzlem üzerinde eksi 3Q ve 6Q yüklerinin K noktasında oluşturdukları toplam elektriksel potansiyel eksi 5 volttur. Buna göre yüklerin L noktasında oluşturdukları toplam elektriksel potansiyel kaç volttur? Şimdi VK eşittir K çarpı eksi 3Q bölü D artı K çarpı 6Q bölü ne kadar uzaklıkta? 3D kadar uzaklıkta. Eşittir. Bunun değeri eksi 5 voltmuş. Buradaki ifadeyi birazcık daha düzenlersem 3 ile 6 sadeleştirdiğimde 2 kalır. Eksi 3'ten 2 çıkarsa eksi KQ bölü D eksi 5 volt yapar. Eksiler de birbirini götürürse KQ bölü D'nin değeri 5 volttur. Şimdi gelelim L'ye. Şimdi L'ye baktığımız zaman bak onu da şuraya yazıyorum. K çarpı eksi 3Q bölü 3D artı K çarpı 6Q bölü D. Şimdi burada da 3'ler birbirini götürse burada 6 var. Buradan da eksi 1 geldiğinde 5KQ bölü D yapar. KQ bölü D'nin değeri 5 olduğuna göre burada yerine yazdığımda 25 volt çıkar. Cevabımız A şıkkıdır. K, L ve M noktalarının artı Q, eksi Q ve eksi 10, eksi 6Q yükleri şekildeki gibi yerleştirilmiştir. K ve L noktalarındaki yüklerin elektriksel potansiyel enerjisi E'dir. Buna göre sistemin toplam elektriksel potansiyel enerjisi kaç E'dir? Şimdi K, L arasında K çarpı Q eksi Q bölü D E'dir. Şimdi bana sistemikini sorduğu için burada 3 tane yük olduğu için üçlü bir ihtimal var. K çarpı Q eksi Q bölü D. Sonra eksi Q ile eksi 6Q arasında artı diyorum. K çarpı eksi Q eksi 6Q bölü 2D artı bir de artı Q ile eksi 6Q arasında K çarpı Q Eksi 6Q bölü o da 3D. Birazcık düzenleyecek olursak bakın. Şimdi burada KQ eksi Q bölü D'nin değeri E'ymiş. Yani şuranın değerine ben E diyorum. Şimdi buraya geldiğimizde eksi KQ bakın buradaki eksiyle buradaki eksi birbirini götürür. Artı yapar. O zaman da buradaki QQ bak şundan da şu sadeleşse 3 yapar. O zaman ben buraya artı eksi 3E derim. Buraya da ne diyeceğim? Bakın bu 3 ile 6 sadeleşirse 2 yapar. Burası da artı 2E yapar. Bunun 3'ünü topladığımda da elektriksel potansiyel enerjisi 0 olur. Cevabımız C şıkkıdır. 2Q ve eksi 8Q yükleri dikdörtgenin köşelerine şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Bu durumda K noktasındaki potansiyel eksi 8 volttur. Buna göre KL noktaları arasındaki potansiyel fark VKL kaç volttur? K noktasındaki potansiyelim K 2Q bölü 2D artı K eksi 8Q bölü 4D. Bunun değeri eksi 8 voltmuş. Burayı biraz toparlarsam ikiler birbirini götürür. 4 ile 8 birbirini götürür. 2. 1'den bu çıkarsa eksi KQ bölü D eksi 8 volt. Bunlar da birbirini götürdü. KQ bölü D'nin değeri 8 volt yaptı. Şimdi gelelim L'ye. Şuraya biz bir 8 volt diye yazalım. Eksi 8 volt. Şimdi L'nin değerini bulmak istiyorum ben. VL eşittir K 2Q bölü 4D artı K eksi 8Q bölü 2D. Şimdi buradan da değerimiz eksi 7KQ bölü 2D çıkar. 8 voltu burada yerine yazdığımız zaman burası da eksi 28 volt çıkacaktır. Şuranın değeri de eksi 28 volttur. Bana neyi soruyor? VKL'yi soruyor. Yani VL eksi VK. VL'nin değeri kaçtı? Eksi 28 eksi eksi 8. Buradan da eksi 20 volt gelecektir. Cevabımız A şıkkıdır. X ve Y noktalarının elektriksel potansiyelleri artı 5 volt ve eksi 3 volttur. Buna göre eksi 2Q yükünün X noktasından Y noktasına götürmek için yapılması gereken iş nedir? Şimdi burada işim benim Q çarpı V son eksi V ilk formülünden bulurum. Q'muzun değeri eksi 2Q'dur. Son potansiyelimiz bizim eksi 3 volttur. Eksi ilk potansiyelimiz ise 5 volttur. Eksi 2Q eksi 3 volttan eksi 5 volt çekerse eksi 8 volt yapar. Buradan da 16 Q volt şeklinde çıkacaktır. Cevabımız E şıkkıdır.
Yalıtkan zemin üzerinde X noktasındaki eksi 3Q yükü O noktasında bulunan artı Q yükünün oluşturduğu elektriksel alan içindeki şekildeki yörüngeyi izleyerek Y noktasına getiriliyor. Buna göre bu sırada elektriksel kuvvetin yaptığı iş kaç KQ kare bölü R'dir? Şimdi burası benim için ilk durumumdur. Buradan şuraya geldiğimde de son durumum olmuş oluyor. İşimizi bulabilmek için E sondan E ilki çıkartmam gerekiyor. Son enerji dediğimiz şurası. Yani K çarpı eksi 3Q çarpı Q bölü R. İlk potansiyelim ne kadar? İlk potansiyelimde de aradaki mesafe 3R kadar. Eksi diyorum. K çarpı eksi 3Q çarpı Q ve mesafesi de 3R kadardır. Sondan ilki çıkartmış oldum. Şuranın katsayısını alırsam eksi 3. Buranın katsayısını alırsam da artı 1 yapacaktır. Buradan da eksi 2 K Q kare bölü R yapacaktır. Cevabımız B şıkkıdır. Artı 3Q, artı 3Q ve Qx yükleri yalıtkan zemin üzerinde şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Yüklerin O noktasında oluşturduğu toplam potansiyel sıfırdır. Buna göre Qx yükü kaç Q'dur? Şimdi O noktasındaki potansiyelimi bulabilmek için 3Q'yu şuna yazacak olursam K çarpı 3Q bölü 2D artı K çarpı 3Q bölü 2D artı K çarpı Qx bölü D. Bunun üçünü topladığımız zaman 0 yapıyormuş. Qx buradan eksi 3Q bulunur. Cevabımız D şıkkıdır. Yarıçapları 2R ve R olan X ve Y kürelerinin yükleri artı 10Q ve eksi 16Q'dur. X küresinin potansiyeli V'dir. Anahtar kapatıldığında Y küresinin potansiyeli kaç V olur? Şimdi burada Vx'in potansiyeli K çarpı 10Q bölü 2R sadeleştirdiğimde 5KQ bölü R gelecektir. Ben anahtarı kapatıldığımda yük paylaşımı olacaktır. Yük paylaşımında şöyle diyelim, QY'nin yükünü bulalım. Toplam yük 10Q eksi 16Q bölü toplam yarıçap 3R, Y'ninkini bulacağım için R ile çarpıyorum. Ve buradan yükümüz eksi 2Q çıkacaktır. Vy'ye geldiğimizde K çarpı eksi 2Q bölü yarıçapı R kadar. Şimdi burada bunu bunun yerine yazdığımızda cevabımız eksi 2V bölü 5 çıkacaktır. A şıkkıdır.
Eşit bölmeli düzlemde yalıtkan zemin üzerinde artı Q ve eksi 2Q yüklerin O noktasında oluşturdukları elektriksel alan şiddeti E, elektriksel potansiyeli V'dir. Artı Q yükü sabit tutulurken eksi 2Q yükü K noktasına götürülürse E ve V nasıl değişir? Potansiyel skaler bir büyüklüktür. Eksi 2Q yükü uzaklığı değiştirmeden yer değiştirdiği için de V değişmeyecektir. Burada O noktasındaki potansiyelim mesela KQ bölü R artı K eksi 2Q bölü R'dir. Virgül koyuyorum. Eksi 2Q'yu ben K noktasına taşıdığımda bakın değer gene aynıdır. Artı K çarpı eksi 2Q bölü R'dir. Potansiyelim değişmez. Şimdi gelelim elektriksel alanıma. Elektriksel alanımı üzerinde gösteriyorum. Artı artıyı itecektir ve E kadar. Artı eksiği çekecektir. 2E kadar. Ve toplam potansiyelim şunun altına yazıyorum. 2E burada, bir E de burada, toplamda 3E yapmış oldum. Eksi 2Q'yu ben K'ya taşıdığımda şu görmüş olduğunuz 2E aşağıya dönecektir. Pardon, yukarıya doğru kendine çekecektir. Yukarıya doğru şu şekilde 2E. Ve bu da ne yapar? Kök 5E yapacaktır. Önceden 3E idi. Şimdi kök 5E olmuş oldu. Yani potansiyelimiz değişmedi. Elektriksel alanım ise 3E'den E kök 5'e düşmüş oldu. Azaldı. Cevabımız B şıkkıdır. Q1 ve Q2 yüklü özdeş iletken küreler eşit uzunluktaki iplerle şekildeki gibi dengededir. Küreler birbirine dokundurulup serbest bırakılıyor. Q1 ve Q2 yüklerinin büyüklükleri birbirinden farklı olduğuna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Yük toplamı değişmeyeceği için O noktasındaki potansiyel değişmez. Bir de ne diyordu? O noktasındaki elektriksel potansiyel değişmez. Birinci öncülümüz doğrudur. Yüklerin çarpımı artar. Küreler birbirinden uzaklaşır. Aralarındaki açı artar. Bu durumda elektrik alan azalır. Yani 2'de ne diyordu? O noktasındaki elektriksel alan azalır. Yani ikinci öncülümüz de doğrudur. Elektriksel potansiyel enerjisi artar. Üçüncü öncüle ne diyor? Yüklerin elektriksel potansiyel enerjisi azalır. Neden böyle bir şey diyoruz? Elektriksel alan azalırsa elektriksel potansiyel enerjinin de artması gerekir. Üçüncü öncülde azalır dediği için yanlış. Cevabımız 1, 2 D şıkkıdır.